Geç. Düşer şimdi yok.
Tamam.
Otur otur, otur kızım, otur otur otur.
İyi ki doğdun Ahmet. İyi ki doğdun Ahmet. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Ahmet. İyi ki doğdun Ahmet. İyi ki doğdun Ahmet. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Elanur alkışla. Alkışla.
Anne mumlar akıyor pastayı.
İyi ki doğdun abi de kızım. Hadi. Hadi üfle Ahmet. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Üfle hadi. İyi ki doğdun Ahmet.
Ben öperim.
İyi ki doğdun Ahmet. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Mumlar eriyor ya. Pastamızın üstüne attı. Yemeyelim. Yerim.
Hadi kapat, kapat, kapat.